Evet, yani bunu o şekilde inceleyebiliriz. Bana olan başvurularda genellikle e, liposuction'la birlikte kombine ediyoruz. Karnın, belin şekillendirilmesi, erkeklerde meme e, estetiği, jinekomasti ile birlikte kombinasyonu, e, bunlarla çok kombinasyonumuz oluyor. Öte taraftan six pack dediğimiz e, karın kası oluşturma ameliyatı e, plus e, penis büyütme, penis estetikleri bununla birlikte kombine ediliyor. Yine e, yüz ameliyatlarında erkeklerde en çok rinoplasti dediğimiz burun ameliyatıyla e, kombine edilebilir. Göz kapakları yapılabilir. Bayağı ayrı bir bölgeler burada e, çok rahat çalışılabilir. E, dünya trendlerine bakarsanız erkekler e, penis yaptırmadan ne yaptırıyor derseniz yağ aldırma işlemleri, kas estetikleri e, ve Türkiye'de en çok burun estetiği, rinoplasti erkeklerin favori ameliyatlarıdır.